Öne çıkan başlıkları vereceğim ben. Daha sonra detaylandıracağım. Bir, yayıncı kuruluşun üyeliği yüzde yirmi yedi artmış arkadaşlar. Üçüncü hafta itibariyle yayıncı kuruluşun, yani Digiturk'ün e, T F F yöneticilerine vermiş olduğu bilgi bu yönde. yüzde yirmi yedi.
Özür dilerim. Geçen seneyle bu sene arasındaki fark değil mi? Mi?
E, son beş sene içerisindeki en iyi şu anda üyelik artışına sahiplermiş.
Eyvallah.
Ortamıza verebiliyor musun Bahadır bunu? Bir ortamıza verirsek daha iyi olur ya.
Abi bunun bir sürü sebebi var ya.
Daha iyi değerlendiririz.
Yani Osimhen'in gelişi var, Mourinho'nun gelişi var.
Ha? Tabii.
Yani bir sürü sebebi var bunun.
Kesinlikle. Son beş senenin
Ya bunun Türkiye Futbol Federasyonu'yla bir alakası yok yani. Kendi e...
yok yok hayır şey açısından, yani bu e, bahsedilen şeyler bilgi açısından da paylaşıldı.
Hı.
Bence iyi bir veriymiş.
Yani şunu yaptık bunu yaptık değil.
Bir veri yani en azından.
Ha bir veri, yani veri bilmiyorduk mesela, hep merak ediyorduk.
Bu tartışacak bir şey yok.
Yok üyelik iptal, yok üyelik şöyle e, falan filan e, diye söyleniyordu ya. Bu iyi bir şey. Aynı zamanda korsan yayın konusunda da yapılan girişimlerle beraber onun da aza indiği söylendi.
Bir yazılımdan bahsediyorlardı bir ara. Bir yazılım hazırlatıyoruz.
Evet. O da mesela kıymetli. Yani hem kulüplerin geliri, hem yayıncı kuruluşun geliri, hem de futbol ortamının daha iyi, daha pozitif hale dönüşmesi için de korsan yayının da bu yayıncılığı yapanların da aynı zamanda e, tespit edilmesi de son derece kıymetli.
Doğru.
Ne diyor? Takımların galibiyet primi. Siz biliyor muydunuz? altı milyon iki yüz elli bin liraymış.
Duble olmuş. üç milyon.
Evet.
Bilmiyorum.
Güzel bir gelişme bu. Bu çok önemli.
İkiye çıkmış. Evet. Takımların galibi
Kaynağımız neresi? Hani hangi kaynağı kaynakla artıyor?
Sayın Hacı Osmanoğlu.
Hayır, hayır. Hangi parayla arttırıyorlar? Yani gelen havuzdan gelen para mı arttı?
Yok, bu son son gelen yayın e, ihalesinde ücret arttı ya.
Bir paraya göre.
Abi yani şöyle düşün. Ortalama yirmi beş ile otuz galibiyet arası alıyorsun. Yani büyük takımlar için söylüyorum ama aldığın paraya yaklaşık iki yüz, yüz seksen milyon, yüz elli milyon T L falan.
Bildiğim kadarıyla geçen sene Galatasaray'a şampiyonlukta iki
Ama Euro'ya vurduğun zaman
Abi ona yapacak bir şey yok.
yüz elli milyon T L civarında bir gelir elde etmişti.
Muhtemelen o da artacak şimdi.
altı milyon iki yüz elli bin
Şampiyonluk için.
Fenerbahçe'de iki yüz yirmi civarıydı.
T L ne kadar euro yapıyor?
Kaç?
Bana sen daha iyi.
altı milyon iki yüz elli bin, yüz altmış, yüz altmış bin euro civarıdır.
iki yüz, yüz elli, yüz yetmiş beş bin euro falan.
otuz yedi şey yaparsak yüz altmış yüz altmış beş civarıdır.
Şampiyonlar Ligi'nde bir milyon euro alıyorsun. Yani onda birini alıyorsun Türkiye Ligi'nde.
Evet. M H K Başkanı ile üç yıllık sözleşme yapılmış Ferhat Gündoğdu'yla.
Ben az yapmışlar.
Ömür boyu bekliyordum ben.
Ee, burada şöyle bir ikilem var.
Ben de öyle bekliyordum.
Ee, Ferhat Gündoğdu konuşurken kendisi bir buçuk yıllık sözleşme yapıldığını söyledi. Yanında da Sayın Hacı Osmanoğlu var. O da üç yıllık sözleşme yapıldığını söyledi ve şöyle de büyük bir ifade kullandı. Ben burada olduğum sürece Ferhat Gündoğdu buranın M H K Başkanı olacaktır dedi.
Demek ki, demek ki bir, demek ki bir şey olsa ilk o gider.
Kelimelerimi seçmek istiyorum.
Türkiye'de bu söylem ne zaman birisi için söylendiyse ilk hep o ilk gitti.
Aynen bunu söyledi. Ben buyurun.
Kelimeleri seçmek istiyorum ama şeyi sorabilir miyim sana? Sana bu toplantının genelinde yarattığı aura pozitif miydi?
Pozitifti.
Eyvallah. Bu benim için önemli bir veri.
Evet, pozitifti.
Ben benim
Onu net söyleyebilirim yani.
Yani böyle bir toplantının yapılması bence kıymetliydi.
Yok, M H K Başkanı ile ilgili söylüyorum. Onun yarattığı kişisel.
O, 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 onu birazdan Hı. söyleyeceğim. Ben çünkü ilk defa tanıştım kendisiyle ve belki de medyada onu en çok eleştiren isimlerden birisiydim. Fakat tanıştığımda bazı ön yargılarımın e, yanlış olduğu kanısına da vardım. Bir öz eleştiri de yapacağım.
Ben şimdiki zamandayım çünkü değil geçmişte değilim. Hala en çok eleştirenlerden biri olarak devam ediyorum. Merak ettim.
Beni de yanına koy.
E, o, o, onu konuşuruz. M H K Başkanı'yla sözleşmesi yabancı var kesinlikle olmayacak dedi. Neden olmayacak birazdan vereceğim. Hakemlerin maaşına iki kat zam yapılmış. Yeni zam gündemde yine aynı
Çok doğru
Tabii tabii
şekilde.
bence.
yapsınlar. Müthiş
Evet.
Çok doğru.
yönetiyorlar. Bence on kat yapsınlar. Çünkü bizimkilere zam yaptıkça daha kötü yönetiyorlar.
Hak ediyorlar.
Bence on kat yapsınlar abi.
Hak ediyorlar.
Bak vallahi ciddi söylüyorum.
Yani çok iyi yönetiyorlar çünkü iki değil bence dört yaptı. Dediği gibi on yapsınlar.
Abi hakem performansından bağımsız bence hakemin yüksek para alması lazım
on yapsın.
Tamam alsınlar abi.
bence.
Ne kadar yüksekten bahsediyorsun? Abi sen şöyle, sen yanında çalışan adam kötü performans gösterirken zam yapıyor musun?
Bayağı yüksek alması.
Başarısız birisine zam yapar mısın mesela? Ben yapmıyordum şirketim varken.
Şöyle bir şey. Sen as bir şey söyleyeceğim. Şimdi gel sen genel müdür asgari ücretle çalıştırırsan sonra performansla alakalı da o kadar da hesap soramazsın.
Ben... Peki genel müdürün başarısızsa kovmaz mısın?
Değerlendirme yapamazsın. Ya değiştirirsin. İkisi çok bir gelmeyebilir ama şunu demek istiyorum. Sen şimdi şu seviyede galibiyeti bu paraları verirken, Osimhen'den oynarken filan. Yani maç başı yirmi bin, yirmi beş bin adamın hesap etmek zorunda kaldı.
Abi hakemin performansını arttıracaksa bu. Tamam arttıracak.
Artıracaksın, mutlaka arttırman lazım.
Ay, bu maaş hakemin performansını arttıracaksa varım ama ben hani görmüyorum hakemin performansı
Yaklaştırman lazım. Makas çok açık çünkü.
Bu sezon başı arttırıldı bu.
arttır, artmış bir hakem performansı görmüyorum.
Sezon başında arttırıldı ama şöyle Murat, şunu da vurgulamak lazım.
Sezon başında beter hakemler.
Şimdi biliyorsun e, bir profesyonel hakemlik var.
Evet.
Yani sabit maaşlı.
Evet, diğer şeyler yapmıyor.
Bir de aynı zamanda maç başına, yani maçı yönettiğinde aldığın, bir de varda oturduğun zaman aldığın.
Hı hı.
En baba zamanda kaç alıyordun mesela şu zamdan evvel?
Neticede vallahi herhalde e,
En çok yöneten kaç para alıyor yani mesela?
dört yüz falan alıyor. Yanlış bilmiyorsam aylık. dört yüz
Hiç ben öyle bilmiyorum.
dört yüz mü?
bin lira kazanıyor.
Hiç öyle bir şey yok. Nereden çıkardın abi?
Yok ya.
Bir senede ancak altı yüz, yedi yüz, sekiz yüzü
Dört.
Mümkün değil
Yok
falan buluyorlar.
abi.
yok o, o değil.
Abi sen de amma düşürdün ya.
Abi yapmayın ya.
Şöyle.
Ben yüz, yüz elli civarı olarak bakıyorum.
Abi ta Cüneyt Çakır'ın bir ara aldığı para yedi yüz sekiz yüz bin T L'ydi.
Ben hesap ettirdim yüz seksen abi en son.
Evet abi ya.
Çok yıllar önce yani.
Abi yıllar önce sen bence...
Ayda mı?
Abi
Yılda.
Ha yılda.
derbinin fiyatı farklı.
A,
Baba ayda yüz, yüz elli yüz seksenden bahsediyorum. Daha fazlası var mı bilmiyorum.
Çok fazladır.
Pardon abi bu sene sezon başı yazıldı abi iki yüz elli yazıldı. Çok maç yönetirsen bir ayda iki yüz elli bin lira alıyorsun. Maksimum minimumda yüz küsür. Bir şey yapmışlar işte bu zamlardan sonra.
Abi iki yüz iki yüz ellinin altına düşmez.
aşağı yukarı o banttadır yani büyük ihtimalle.
E tamam. iki yüz elli iki yüz elli pardon.
Ayda zaten aşağı yukarı iki tane maç. Ee, bununla beraber e, iki tane var.
Bir dinleniyorsun, üste vermiyor zaten.
Abi var veriyor, avar veriyor, bir sürü şey veriyor.
İki tane de avar olduğunu düşünürsen e, aşağı yukarı herhalde iki yüz elli bandına falan çıkıyordur büyük ihtimalle.
Yeni rakamla mı diyoruz, geçmiş rakam. Ben,
Yeni, yeni
Yeni rakam.
benim söylediğim geçmiş
rakam, yeni rakam,
Varsayım, varsayım üzerine konuşuyormuşuz
çünkü de o yüzden.
yeni rakamlar, evet.
gibi geliyor bana. Yani
Yok, geçmiş rakamlar yüz elli civarı olarak hesaplattırdım ben.
öyle mi?
Televizyondan biliyorsunuz gözlemci uygulaması vardı. Onu tamamen kaldırmışlar. Neydi bu? Televizyondan izliyordu. Maçın hakemiyle ilgili olarak kendisi notunu veriyordu. UEFA ve FIFA İstanbul'da büro açıyormuş.
E, bu Levent'teki Pembe Köşk vardı ya.
Çok mantıklı.
Pembe Köşk'ün bir bölümü UEFA, bir bölümü FIFA ofisi olacakmış. iki bin otuz iki adaylığımızla ilgili olarak da hatta Ceferin önümüzdeki Fenerbahçe'nin ve Başakşehir'in içerideki maçlarında da yine tribünde olacakmış.
Ben eskisini söyledim.
Bir kez daha ziyaret edecekmiş. Bu Nisan'da da biliyorsunuz UEFA Yönetim Kurulu seçimi var.
Ortaköy'deki evi sevmiş.
He?
<laughs> Ortaköy'deki evi sevmiş.
Onu birazdan vereceğiz.
E oraya da geleceğiz. Geleceğiz.
Manzarası güzelmiş.
Evet.
Oraya da geleceğiz.
Büro açıyorlarmış bak İstanbul'da.
Gol çizgisi teknolojisiyle ilgili olarak Mehmet Büyükekşi biliyorsunuz sürekli geliyor geliyor demişti. En ufak bir yatırım, en ufak bir hareket, bununla ilgili hiçbir çalışma yapılmamış. Fakat biz bu çalışmayı yapmaya başladık. Gol çizgisi teknolojisi gelecek diyor. E, M H K sosyal medya hesabı açacakmış. Bu hesap e, şu anda çok basit gibi görünebilir ama aslında bir devrim niteliğinde olacak. Çünkü hani İngiltere'de paylaşıyorlar ya, maçta bir pozisyon oluyor, anında o pozisyonla ilgili olarak bir paylaşım yapıyor oranın M H K'si.
Bana bana çok mantıklı geldi o.
Evet, kritik bir pozisyon. Hata varsa hatayı paylaşacaklar. Yok kuralla ilgili olarak kamuoyunu bilgilendirilmesi gerekiyorsa da bilgilendirme yapacaklar.
Burada ben burada
Yönetebilirlerse durumu çok iyi bence.
Ben de aynı.
Haluk'un hep söylediği bir şey var ama o kararı kim verecek? Bu doğrudur, bu yanlıştır. Kim mesela onun başında?
Kim verecek abi?
Kim olacak? Ya bir karar var.
Yani bir elle oynama var.
Abi M H K'ye, M H K icra kurulu herhalde.
Kim abi? Kim işte?
Elle oynama var abi.
Yes no diyecek abi bir tane.
Elle oynama. Kime göre yorumlayacak abi?
Kime göre yorumlayacağını hemen vereyim mi?
Abi onun
Ver.
Kime göre yorumlayacak?
Kim yorumlayacak yani?
Kritik pozisyonları açıklayacağız bölümünü rica edebilir miyim? Ferhat Gündoğdu kritik pozisyonları açıklayacağız.
O zaman yani o zaman hakem yorumcularından bir farkı olmayacak. Zaten hakem yorumcuları on tane hakem yorumcusu var.
Bak.
Bir pozisyonda
abi M H K veriyor.
Diyor ki yeni platform açıyoruz.
beşi başka beşi başka düşüyor.
Bir, kulüpler maçtaki kritik pozisyonlarla ilgili M H K, M H K eğitmeni yani Vitor Pereira, V A R koordinatörü Joao Capello ve gözlemci notları ve yorumlarını yorum görecekler. Gerekirse U E F A'dan görüş alacağız. Sosyal medya hesabını açıp kamuoyuyla çok kritik pozisyonları bilgilendireceğiz diyor.
Anlık olmayacaktı o zaman senin dediğin gibi anlık olmayacak. Ona fikir.
yirmi dört saat içerisinde. Bu platform o hafta bütün kulüplere geri bildirim. Bir platform açıyorlar, tık tık tık.
Mükemmel karar. Mükemmel karar abi. Mükemmel.
Hatırlarsanız hatta ben bu bilgiyi de vermiştim. Hatırlıyor musunuz?
Büyük.
Evet evet evet.
Tık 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 giriyorlar.
Abi hiç katılmıyorum bunun mükemmel
Ben bunun
Neden?
bir karar olduğunu.
kulüplerin ben bunu kulüplerin istemediğini ve istemeyeceğini düşünüyorum.
Bak neden mükemmel?
İstiyorlar.
Bir dakika neden mükemmel diye.
Benim duyduklarım istemiyor birkaç kulüp.
Esas kaosu daha çok büyütecek iş budur.
Evet, bu büyütecek bence de.
Haluk'cum açıklamadığı halde de kaos var zaten. Ne, ne büyüyecek?
Hayır bak şu aç abi bak ben abi zaten şu anda Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'na, Türkiye Futbol Federasyonu M H K'sine güven yok ki.
Daha büyüyeceği yok ki, bunun üstü yok.
Onların yaptığı şeye güven olsun.
Peki bir şey söyleyeceğim. Problemimiz dediğin gibi bu ama şu yapılan da bence kurumsal bir yerde yapılması gereken.
Abi hiç katılmıyorum.
Çık bununla ilgili açıklamanı yap. Her zaman T F F yapsın diyorduk zaten.
Hiç katılmıyorum. Neden? Abi şu neden değil biliyor musun?
Bence mükemmel karar.
Kaosu daha da büyütür. Çünkü ben biliyorum ki şöyle olacak. Yani şimdi biz e, hakem yorumcularında görmüyor muyuz bunu? Yani X yorumcu Galatasaray'ın bir pozisyonuyla ilgili altı ay önce başka bir şey söylemiş. Benzer aynı pozisyonda başka bir şey söylüyor.
Baba notları açıklasın demiyor musun mesela?
E, abi özür diliyorum.
Notlar açıklansın demiyor musun?
Ben demiyorum not falan.
O taraf Hayır, notlar da açıklansın.
Ne net not abi, notu kim veriyor ki zaten?
İşte tamam, varsa yapacak hiçbir şey yok burada.
Açıklasan olacak. Şunu söylemeye çalışıyorum. Sen M H K olarak kurduğun official Twitter hesabında bugün Galatasaray, Fenerbahçe'nin ya da Beşiktaş'ın Beşiktaş'la ilgili bir pozisyona verdiğin gri pozisyonla ilgili yorumu altı ay sonra farklı vereceksin. İkisini yan yana koyacaklar,
Ben sana daha büyük,
Evet
sana kaos.
bir de daha büyük kaos nerede olacak biliyor musun?
daha iyi işte seni bir veriye göre konuşacaksın.
Federasyon paylaşacak. Mesela bizim şu andaki, abi mesela bir şey paylaştı.
Hangi veriyi abi?
Peki paylaştı.
Bu işin
Ha, paylaştı bir pozisyon. İşte Portekiz'de dedi ki Vitor Pereira, işte bana göre penaltı değil dedi. Abi çıktı benim, mesela benim en güvendiğim adam Fırat Aydınus dedi ki penaltı. Ne yapacağız bu? Hangisi doğru?
Tamam işte bunu bu veriye göre tartışacaksın. Demek ki işin sonunda onuncu veriden sonra arkadaş bunlar da hiç anlamıyormuşa geldiği zaman daha rahat rahat daha rahat kesebileceksin.
Ya tam tersi olursa?
Şimdi kendi kafamıza göre kesiyoruz abi.
Ya tam tersi olursa abi? Bunları iyi anlıyormuş, federasyonunki anlamıyormuş olursa?
Bak işine gelirse beğenmiyorsun pozisyonu. Kendi takımının lehine olursa başka bakıyorsun. Karşı takımın lehine olursa başka bakıyorsun.
Ben de, ben burada senden ayrılıyorum. Ben bu işin kaosu daha çok büyüteceğini düşünüyorum.
daha da büyütür abi. Abi çünkü bu işte hakem zaten bence Türkiye'deki hakemlerle ilgili kaosu büyüten şey hakem yorumcuları.
Maalesef. Biz var olan, ben eli büyüteyim, var olan hakemlerimizle, biz var olan hakem kaynağını değiştirmedim.
Abi.
Biz bu hakemlerle
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ama değişiyor işte Murat.
istiyorsan devrim yap. Kimde Cihan Aydın falan geliyor abi.
Hayır ama şöyle şöyle ama yani şöyle şimdi e, dokuz tane maçın altı tanesini genç hakemleri özellikle seçiyorum ben diyor.
Böyle değişmesin zaten mümkünse. Tamam abi şuna demek Ersin,
Ersin'cim paramparça oluyor.
Özellikle seçiyorum diyor.
Ersin şunu demek istiyorum.
Anladım. Bir risk aldık.
Ya bugün Göztepe paramparça oluyordu abi. Bugün Göztepe paramparça oluyordu.
Haklısın. Tartışmasız. Tartışmasız.
Ve bu adama geçen sene FIFA kokartı vermişlerdi.
Tartışmasız.
Bu arkadaşa.
Efendim?
Bu arkadaşa geçen sene FIFA kokartı verdiler Cihan Aydın'a. Bu sö söküldü kokartı yani.
Evet. Tabii.
Abi FIFA, ben de sana şunu sorayım o zaman. Kokartı sökülmüş bir hakem nasıl üst ligde maç yönetir?
Kokarta sökülmüş demeyelim.
Alınmış.
Şöyle FIFA listesinden FIFA listesinden
<laughs> FIFA, FIFA listesi çıkartılmış diyor.
Tamam.
çıkartıldı diyelim yani.
Apoleti söküldü yani. Bu ne gibi biliyor musun?
FIFA listesine giriyordu.
Askerde binbaşında...
FIFA listesinden evet.
Düştü diyor.
Hatta biraz daha
Yani sen iyi hakemdin artık değilsin diyor.
Hı?
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu ne?
Benim gözde hakemimdin artık değilsin diyor.
Baba bir dakika, sen as askerlik yaptık değil mi hepimiz?
Evet.
Şimdi askerde rütbesi sökülmüş askerler vardı. Adamın rütbesi durur.
Ben hiç öyle adam görmedim.
Ama ben çok gördüm. Mesela binbaşıymış, yüzbaşılar düşürmüşler. Bir hata disiplin suçu işlemiş. Bak yüzbaşılar düşür.
Öyle olur mu? Var mı öyle bir şey?
Tabii tabii var. Abi hatta İstanbul'da bir tane, Trakya tarafında bir tane kışla var. Bütün rütbe sökükler orada. Artı böyle psikolojisi bozuk askerler de oradalar. <clears throat> Hepsini oraya sıkıştırmışlardı benim askerliğim dönemimde.
ben görmedim. Bilmiyorum.
Ben şunu anlayamıyorum. Bir hakem daha vardı böyle. Galiba şey Mete Kalkavan zamanında. Abi şimdi sen bu adamı FIFA listene yazıyorsun başarılı bir hakem diye. Yönettiriyorsun. Sonra diyorsun ki ya sen başarısızsın. Seni FIFA listenden çıkardım diyorsun. Bu adam niye hala Süper Lig'de maç yönetiyor? Ya da senin demin dediğin. Diyorsun ki dokuz maçın altısını genç hakemler yönetiyor. Abi insan gücün kötüyse gençlik mi kriter? Ya gençtir yönetsin.
Ay ay gençten kastım yeni hakemler diyorum, görevlendirmeyi görevlendiriyorum ben diyor.
Anlıyorum Ersin'cim, anlıyorum. Yeni hakemler de sen bu yeni hakemleri hala yeni bir sistemle eğitmiyorsun. Ben diyorum Türkiye'de hakemlik sistemi değişmeli.
Ben otuz yıldır yeni hakem görüyorum abi.
Abi
Yani yeni hakem.
Abi otuz yıldır.
Yani yeni hakem işte
O gidiyor öbürü geliyor. Zaten yeni hakem geliyor.
şöyle bir mikro cerrahi yapabiliyor muyuz abi? Bir tek tek saysak bence olumlu şeyleri kendimize göre sıralasak. Çünkü bence hepimiz de bu hakem şeyine, yönetimine güvenmiyoruz herhalde.
Var az önce bir şey söyledin.
O biraz galiba güvenmeye başlamış tanıdığı için.
Az önce o...
olabilir, o dinledi ama daha belki
Evet biz
Hayır.
ikna olmuş olabilir.
bilmeden şimdi karanlığa kurşun atıyoruz da o yüzden.
Hayır ben şöyle abi şimdi hani bahsettiğim şey şu. Yani bizim derdimiz ne?
Hakemlerle ilgili standartsızlıkları ya. Yani bizim güven, hiçbirine güvenmiyoruz.
Güven abi, güven. Evet, güven sorunumuz var bizim.
Biz, yani ben kendi adıma hiçbirine güvenmiyorum.
Biz de paranoyaz, onlar da kötü ayrıca.
Ben hakem yorumcularının da hiçbirine güvenmiyorum. Neden güvenmiyorum biliyor musun abi? Yani hakem yorumcusu bence bu Türkiye'de hakemlerle ilgili kaosun ana e, tartışma noktası orası.
Babacığım peki Allah'a güvenerek sen çözebilecek misin bu hakem sorunu? Hani hiçbirine güvenmeden olur mu?
E, Baroncuğum bir şey söyleyeceğim. Az önceki ben e, sosyal medya hikayesi üzerinden söylüyorum. Yani şu anda kaosu hakem yorumcuları bence hakemler üzerinden tetikliyorlar. Bunun sebebi de işte on tane hakem yorumcusu var. beşi başka bir şey söylüyor, üçü başka bir şey söylüyor, ikisi başka bir şey söylüyor.
Çünkü hımbıl hımbıl adamları getirip M H K başkanı yaptılar.
Tamam.
Konuşamadı hiçbiri.
Aynı, tamam, hımbıl hımbıl adam.
Doğruyu kimse anlatamadı.
Ay, tamam, ben de diyorum ki bu yaptığın e, sosyal medya paylaşımları bu kaosu çarpı üç yapacak. Türkiye Futbol Federasyonu eliyle olacak çünkü bu.
Ama şöyle bir şey var. Kamuoyunda çoğunluğu ikna etmek mi kıymetli yoksa üç beş kişinin söylediğiyle beraber genel
Peki.
Çoğunluğu ikna edemezsin diyorum.
bütün kirliliği hareket ettirmek mi?
Şimdi şimdi yarınki hakemlere baktım abi.
Anlat.
Abi öyle bir görevi yok ki.
Baron'a sorayım. Yarınki hakemlere bak mesela iyi olur falan diyor ya sonu. Biz geçen bir haber yaptık. Hani bir hakemin sabıka kaydı çıktı biliyorsun değil mi? E hala maç yönetiyor abi Süper Lig'de.
Evet.
Nasıl oluyor abi bu?
Abi güven de o
Ne
Abi genç,
yüzden.
değişiyor?
genç. Ferhat Gündoğdu seviyor.
Hayır abi. Hangi bölgeli olduğuna bakarsan anlarsın niye yönettiğini.
Baba büyük resme bakarsam ben sekiz Mart operasyonunu yapmış ekip olarak gördüğüm Ferhat Gündoğdu'nun hiçbir uygulamasına güvenmiyorum.
Evet.
Büyük resmi söylüyorsam buradayım. Ama şimdi bu adamın yaptığı bir takım uygulamalar bana sorsan pozitife dönebilir. Pozitif olarak görebileceğim şeyler. İkisini ayırmamız lazım. Güvenmiyoruz ayrı ama bir en son bilgileri de alalım bence.
Ha bu arada inşallah, inşallah bu devrimlerle bizim hakemlerimiz müthiş maç yönetmeye başlar. Onu da söyleyeyim.
İnşallah abi o ayrı konu. Ayrı.
İnşallah biz yanılırız da onlar parası çok olunca, e, sosyal medya hesabı olunca çok iyi yönetirler maçları.
Bak mesela V A R konusuyla ilgili olarak ben yani şöyle bir şey var. Sonuçta normalde genel olarak yaptığımız yorumları mesela hakemler üzerinde yapmış olduğumuz yorumların en azından farkında olmaları kıymetli. Yani bizim yorumlardan kastım şu. Hakemlerin de aslında bizim söylediğimiz gibi gerçekten de bazı şeyleri çok fazla müdahale etmeleri, V A R konusunu iyi idare edememeleri, hatalarının çok fazla olması. Çünkü V A R müdahalesiyle ilgili olarak diyor ki yüzde yirmi beş diyor Avrupa'dan daha fazla diyor. Bütün istatistikleri çıkardık. Bizdeki V A R müdahalesi Avrupa'ya göre diyor yüzde yirmi beş fazla. Bundan biz de rahatsızız. Hakemler hata yapma baskısından hem fazla müdahale yapıyor hem de V A R süreleri bu yüzden uzuyor. Aman hiçbir şeyi kaçırmayayım diye görüntüyü inceliyorlar. Tüm didik didik ediyorlar. O sırada sürekli süre geçiyor ve sonrasında da görüntüyü açıları ve kalitesiyle ilgili olarak da aynı zamanda yayıncı kuruluşla da görüşeceğiz diye bir ifadesi oldu.
Ersin'cim biz bunu bunu bilmek için M H K başkanı olmaya gerek yok ya. Ben şimdi her şeye muhalefet eden bir adam olmak istemiyorum da biz bunu biliyoruz zaten. Yani maçın hakemi, maçı yöneten hakem. Abi özür dilerim, maçı yöneten hakem çalmıyor ki zaten, VAR'a bırakıyor.
Aynen. Kendini bilmen güzel abi.
Yani her şeyi muhalefet ediyormuş gibi görünüyorum ama bana...
Aslında bütün spor, hayır dün aslında bütün spor müdürleri gelmişken şunu söyleseydi keşke. Siz bence deseydi şu hakem yorum programları kaldırın deseydi. Vallahi bu hakemler o zaman daha rahat maç yönetirdi. Bu kadar devir.
Niye abi?
Abi çünkü abi niye biliyor musun?
Niye?
Kaç tane var hakem yorumcusu? on bir, on iki, on üç tane mi var? Hiçbir fikirde fikir birliği yok ki.
Tamam. Öyle bir zorunluluk yok ki.
Abi o zaman böyle
Abi o zaman...
Abi ya bak bir şey
Abi inanma,
federasyona niye güveneceğiz?
söyleyeceğim.
inanma ona inanmayı seçiyorsun, öbürüne inanmam diyorsun.
Bir tarafta yan yana oturuyorlardı. Ahmet Çakar, Erman Toroğlu. Mertens'in pozisyonu ile ilgili olarak Ahmet Çakar dedi ki kırmızı.
Erman Toroğlu da dedi ki hayır dedi, o pozisyon sarı. Keşke görüntüler olsaydı. Ben niye sarı olduğunu size anlatsaydım dedi.
O pozisyona tek sarı diyen Ahmet Çakar, şey Erman Toroğlu.
Ahmet Çakar, Ahmet, tamam Ahmet Çakar da dedi ki hayır dedi, kırmızıydı dedi. Peki ne dedi e, Ferhat Gündoğdu? Verelim arkadaşlar. O pozisyonla ilgili hiçbir yerde çıkmadı. İlk defa bakalım ne demiş Ferhat Gündoğdu. Mertens kırmızı görmeli miydi, görmemeli miydi? VAR müdahalesi gerekir miydi, gerekmez miydi? Ortamıza verebilir miyiz ya Bahadır, rica etsem şöyle bir ne olur verelim. M H K'nin bu tarafa doğru bakabiliriz.
Heh.
M H K'nin genel görüşü şu oldu diyor. Pozisyon sınırda, yani hakem diliyle borderline. VAR müdahalesi olmaması doğru.
Bayılıyorum.
Bu yüzden o hakeme bir sonraki maçta görev verdik diyor. VAR'da hemen akabinde.
Gri pozisyon. Borderline.
Yok, gri olarak değil.
<laughs> Tamam yani
Yani bir, bir,
Daha net olunca bipolar
sınırda.
bir limit var.
mı oluyor pozisyon?
<laughs>
Kamuoyunda sarı veya kırmızı görüşleri de vardı diyor. U E F A'dan örneklere baktık. Daha sert pozisyonlar vardı. Bakın bunu bir şey söyleyeceğim size. Şimdi bak ben söylenenleri anlatıyorum
Ersin bak güzel kardeşim.
Sarı diyor yani.
burada.
Çok ben seni eleştirmiyorum zaten ama burada şöyle bir şey var.
Ha.
Yani şimdi bak ne dedi? Bir tek Erman Toroğlu bu yorumu yaptı.
Demek ki diğer on iki hakem işi bilmiyor baba.
Yani demek ki bu adamlar yani şimdi bu yoruma açık pozisyonlardan kastım. Bak abi bir pozisyonda bir adamın ayağına penaltıyı basarsın, penaltıdır. Onun yoruma açık tarafı yoktur. Hakemle ilgili bizim tartıştığımız meselenin özü yani e, kişiye göre değişiyor. E, Baron'a göre kırmızı oluyor, bana göre sarı oluyor. Ben sarı buçuk diyorum.
Şimdi
Murat diyor ki olur mu sarı diyor.
programın tek taraflı olmaması açısından, çünkü sen neden muhalif gibi gözüküyorsun biliyor musun? Belki aynı şeyi düşünsek de sen her cümlede benzer şeyleri söylersen bence sürekli düzeltmek zorunda kalacaksın. Biti, bitecek gibiyse bence bir hepsini bir izleyelim.
Son Arda kardeşler niye atandı diye sordum ben Ferhat Gündoğdu'ya.
Genel fikrimizi söyleyelim bence. Yani bak katılmamak mümkün değil söyle.
Onu da verelim.
Ha bak niye mesela? Hakikaten doğru.
Evet. Ben, ben şunu söyledim. Soruyu da ben sordum. Dedim ki ya bu kadar gençleştirme politikasından bahsediyorsunuz. Ben de nispeten bunu destekliyorum. Yeni isimlerin olması kıymetli tabii ki. Bir risktir ama bu risk de aynı zamanda alınabilecek bir risktir. Fakat bu kadar pozitif şeyleri yaparken Türkiye'nin en çok tartışılan hakemi Arda kardeşleri niye verdiniz dedim ya derbiye. Galatasaray Beşiktaş derbisine.
Hele hele geçen sene çok kötü bir Fenerbahçe Galatasaray derbisi yönetmişken yani.
Evet. Dedi ki üç tane aday belirledik. Adaylardan biri birinci seviyedeki altı hakem içinden oldu. altı tane birinci seviye hakemimiz var diyor FIFA.
FIFA yani bunlar herhalde değil mi? FIFA'lar.
Diğeri diyor ikinci seviyeden bir hakem. Orada da on beş tane hakemimiz var. Son adayımız da üçüncü seviyeden, orada da yirmi altı hakem var. Hep birlikte M H K olarak konuştuk. Herkes kendi yorumunu yaptı. Ve ortada bu, bu maçla ilgili olarak daha fazla tecrübe yaşamış, daha önceden derbi yönetmiş Arda kardeşlerin olması daha fazla desteklendi.
Bu seni tatmin ediyor mu işte yani?
Ha? Abi bak benim da, te, tatmin etmesinden başka.
Değerlendirme yerinde değil ki adam ya. Şey haberi anlatıyor.
Şimdi bu birinci ağızdan. Şimdi herkes soruyordu niye Arda kardeşler? Şu anda ilk defa insanlar, doğru mu?
Ya bence bu haber haberi anlatıyor adam. Ne yap? Tabii tabii.
Hiçbir yerde de çıkmadı. İlk defa burada veriyoruz mesela. Neden Arda kardeşler? Böyle açıkladı. Bununla kamuoyu tatmin olur olmaz tartışırız hep birlikte. Bana göre Arda kardeşler verilecek son isimdi.
Düdüğü çal, biz oradan tartışmaya başlayalım bence.
Bak son isme geçtim. Bana göre Arda kardeşlerin hakem yapmama olmaması lazım.
Abi Türkiye'de yönettiği hiç maçtan memnun olunmayan tek
Anlatabiliyor muyum? Bak
Bravo abi, evet.
insan ya.
benim fikrim bu.
Bir şey sorabilir miyim?
Arda kardeşler diye bir
Ben bir şey söyleyebilir miyim
Bir tek bir şey
ismin
bitirince?
soracağım içerikle ilgili.
kırk kaç tane hakem? kırk yedi tane hakem. kırk yedi tane hakem listesinin içerisinde bana göre Arda kardeşlerin olmaması gerekiyor zaten.
Ersin bu operasyon yaptığı hakemler var ya.
Evet.
Onlarla ilgili ya bunlar e, bahis mi oynadılar, şike mi yaptılar?
Abdülkadir Bitigen özellikle.
Onlar ne yaptılarla ilgili bir soru soruldu mu M H K Başkanı'na?
Soruldu.
Ne dedi?
M H K Başkanı'na da soruldu. Sayın Hacı Osmanoğlu'na da soruldu.
Ne dedi abi?
Bu konuyla ilgili olarak kamuoyuna herhangi bir şekilde bizim bilgilendirme, detaylı bir şekilde, teferruatlı bir şekilde açıklama yapma mecburiyetimiz yok dedi.
Ben buradan bir girebilir miyim topa abi? Ben şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum.
E
Mecburiyetimiz yok dedi.
Neden güvenmiyorum, neden inanmıyorum da
abi yani
Çok iyi açıklama ya.
altını yapayım sana. Bak neden güvenmiyorum, neden inanmıyorum. Sen sekiz Mart'ta, sekiz Mart üzerinden iki sene falan geçti herhalde değil mi?
Tabii.
sekiz Mart'ta bir an bile bekleyemezdik diyerek Mete Kalkavan'ı falan da geçiyorum. Tamam mı? Pırıl pırıl bir sürü. Yani şimdi yeteneğiyle ilgili.
Mete Kalkavan yoktu ama galiba orada.
Abi şöyle o da bırakmak zorunda bıraktı.
Fırat Aydınus vardı.
Sonra
O delikanlılık yaptı
Sonra V A R
arkadaşları olduğu için.
bıraktı.
koordinatörü oldu sonradan.
Ha, Halil Umut Meler kaldı. Kalan oldu, giden oldu. Sen karpuz gibi ortada ikiye ayırdın kardeşim. E, hakem camiasını. Burada dışarıda kalanlara baktığım zaman da gördüğüm isim ne oldu biliyor musun? Fırat Aydınus ve Cüneyt Çakır'ı hiç gözünün yaşına bakmadan bir an bile bekleyemezdik diyerek dışarıda bıraktın. Çünkü Fırat Aydınus'u hangi şartlarda bırakmıştın?
Bir sene önce rica ettim bir sene daha maç yönet diye.
Adam he.
Yaşı dolmuştu.
O rica, rica üzerine adam yaşını geçirmesine rağmen yaptın. Ya Cüneyt Çakır o kadar muteber olmayan bir... Cüneyt Çakır neydi? Dünya Kupası'na mı gidiyordu? Avrupa Şampiyonu.
Tabii canım, Katar'a gidiyordu ya.
Gidiyordu. Gitmesini engelleyecek şekilde yaptın bunu. Peki günün sonunda bunlarla ilgili hiç açıklama yapabildin mi? Yapamadın. Haluk'un demin sorduğunda daha devamlı olarak söyleyeyim. Yani bak Cüneyt Çakır'ı senin Türk hakemliğinde en üst seviyeye gelmiş ismin değil mi Cüneyt Çakır?
Tartışmasız.
Fırat Aydınus'u ikiye koyar mısın? Ben yetenek olarak
Ben ilk ikisine
Ben
Cüneyt'in üstüne koyarım.
koyarım.
yetenek olarak bire koyarım.
Bak Fırat'ı yetenek üstüne koyarım.
Birbirinden ayırmam hakemliklerini.
Şimdi sen şu adamları böyle sakatladıktan sonra sıfırdan da hakem yaratmaya çalışıyorsun ya. Böyle bir itibar yönetimini tercih etmiş insanların tekrar sanki insan yokmuş gibi, sanki başka M H K'yi yönetecek insan yokmuş gibi tekrar göreve getirilip yarıda bıraktıkları işi tamamlamaya çalışmaları bana çok absürt geliyor.
Kimle tamamladılar abi? Bir kişiyle. Abdülkadir Bitigen'le.
Hacı Osmanoğlu
Ya yine bir sürü adam, abi on beşe yakın hakemi kestiler.
Hayır şöyle bir dakika Baron tamam ama nasıl
Farkında değilsin.
şöyle değil.
kestiler pardon abi. Sadece Abdülkadir Bitigen'in sezon başı tamamen dışarı attılar. Diğerleri daha hakem şu anda. Maç vermiyorlar diğerlerine.
Hakemliğini bitirdiler Abdülkadir Bitigen.
Prosesin böyle olması gerekiyormuş zaten.
Evet.
Sistemde kalıyorlar maç vermeyerek. Abi Abdülkadir Bitigen ne yaptı? Adamı bir anda kestin. Adam da yazmış. Demiş ki bana sebebini açıklar mısınız? Böyle bir hakkı varmış çünkü.
Abdülkadir neden abi?
Tahkim. Adama hayır, ce hayır cevap cevap paylaşıldı.
Neden sizce? Hangi
Cevap şu. Böyle öngördük.